O kadar çok insan itikatsız ölü veriyor ki. Bakın imanda çok büyük eksikliktir bu. Az veya çok, şu veya bu şekilde. Çoğu kişi Allah'a iman eder. Meleklere iman etmeyen insan yok gibidir. Kitapları inkar etsen de etmesen de artık marjinal kalırsın yani. Ortada bir realite vardır. Metin vardır yani. Peygamberler seversin veya sevmezsin bir şekilde kabul edersin. Öldükten sonra dirilme noktasında vicdanın seni bırakmaz. Ama bakın kader en zor eşiktir. Kader en çok tuzağa düşülen yerdir. Bugün Amentü'nün en sonunda bunun anlatılması doğru bir Allah'a, doğru şekilde onun meleklerine, kitabına ve peygamberlerine inanıp da ahiret perspektifinden baktığında sadece bunları sorumluluk olarak değil, muhabbetle baktığında ben bu oyunu seve seve oynarım diyebileceğim bir sahadır kader. Zoraki kabullenilmez. O yüzden kader çok önemli bir bahistir. Evet. Hadiseler karşısında muhakkak bakın en az iki ihtimal vardır. İki tercih hakkınız vardır. Yaşadığınız hadiselerde en, en az bu iki hakkın olması, yani birisi itiraz edebilir. Annemi babamı seçebiliyor muyum? Seçemiyorsun. O sendeki ayrı iş ama o anne babanın çocuğu olarak iyi evlat, kötü evlat olmayı seçebiliyor musun?
Evet.
Seçiyorsun. Annen kötü seni bağlamıyor. Diyor ki seni ben kaderinde annenin babanın kötü oluşundan dolayı mesul tutmayacağım diyor. Hı hı. Sen Allah'a niye kafa tutuyorsun ki? Hı hı. Hatta işte müşrikler hakkında ayet var Lokman suresinde. Hı hı. Onlar seni şirk koşmaya teşvik ederlerse o sözlerini dinleme.
Yap seçimini.
Ama diğer tarafta annelik babalık ma'rufe eder orada. Örfe uygun bilinen şekliyle annene babana hizmet et. Ne oldu? Annenin babanın küfründen ben sana sormayacağım.
Bize verilenden değil, onunla ne yaptığımızdan sorumluyuz.
Evet. Ve takdir yani kader seçememe hakkı değildir.
Değil.
Tam tersine kader insan için muhakkak her zaman seçme hakkı olduğunu işaretidir.